Evet, herkese güzel bir gün diliyorum. Ee, Ekonomi Tube T V'ye hoş geldiniz. Doçent Doktor Filiz Eryılmaz'la beraber bugün küresel piyasaların özellikle savaş rüzgarlarının ekonomiye etkisini konuşacağız. Hocam nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar Sami Bey, iyiyim, teşekkür ederim. İyi yayınlar Sami Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam. Şimdi tabii savaş e, dünyayı yakından etkile, etkiliyor. Bununla ilgili olarak da önemli kararlar alınıyor. Birbiri ardına dünya ekonomileri, tabii biz de bundan nasibimizi alıyoruz bu etkilenmeden. E, ne oluyor hocam? Bir özetler misiniz bize?
Ee, tabii Sami Bey. Şimdi Sami Bey, sizinle yaptığımız programlarda e, hep sürekli Fed'i ve E C B'nin alacağı kararları konuşuyorduk. Yani özellikle son Kasım ayından bu yana piyasalarda asıl fiyatlamayı Fed'in ne yönde ve nasıl e, davranacağı belirliyordu. Fakat özellikle bu geçtiğimiz haftadan bu yana piyasa fiyatlamalarını küresel çapta temelde aslında e, jeopolitik riskin belirlediğini görüyoruz. Tabii bu yirmi dört Şubat'ta e, söz konusu riskin artık sıcak çatışmaya dönüşmesiyle beraber e, ne diyelim e, fiyatlamalar e, oldukça sertleşti. Sonra tabii e, geçtiğimiz hafta bir miktar cuma e, piyasalarda bir e, ne diyelim e, iyi bir e, toparlanma olmuştu. Fakat özellikle hafta sonu e, bu Batı bloğundan e, ve Batı ülkelerinden Rusya'ya gelen ekonomik yaptırımlarla beraber Rusya'nın da geri adım atmamasıyla beraber fiyatlamaların çok daha sertleştiğini gördük. Şimdi bugün piyasalara baktığımızda piyasaya damgasını vuran Brent petrolün iki bin sekizden bu yana en yüksek seviyesi olan yüz on iki doları görmüş olduğunu görüyoruz. Yani iki bin sekizdeki zirvesi yüz otuz dolar. Yani kolay kolay yüz yüz on beş direncini Brent petrolün kırıp da yukarı çıkabileceğini kimse beklemiyordu. E, tabii o dönemde jeopolitik risk bu denli yüksek değildi. E, fakat gelen raporlara baktığımızda örneğin Bank of America diyor ki yüz kırk dolarlar işlem bile değil artık diyor. Dolayısıyla son iki gündür piyasada hakim olan fiyatlama petrol fiyatlarının çok yükselmiş olması. Tabii şurası net Sami Bey, yani petrol fiyatlarında zaten jeopolitik risk fiyatlaması öncesinde de arz ve talep e, uyumsuzluğu kaynaklı olarak zaten son aylarda bir yükseliş vardı. Özellikle son iki ayda yüzde yirmi beşe varan, şöyle söyleyeyim, yılbaşından bu yana petrolde yüzde kırk üçlük bir artış var. Sadece bugünkü artış yüzde altı. Haliyle e, jeopolitik risk fiyatlaması ile birlikte e, bu petroldeki artışın çok daha yukarı çıktığını gördük. Bugün OPEC artı ülkelerinin kararı vardı. Toplantı çok kısa sürdü. OPEC artının toplantısının kısa sürmesi demek, e, Nisan ayında da günlük dört yüz bin varillik e, arz artırımını e, devam edeceği yönünde karar alınacağı bekleniyor. Bunun piyasa fiyatlaması üzerinde çok ciddi bir e, aşağı yönlü düşüş getireceğini düşünüyorum. Çünkü bu zaten sürekli alınan bir karar. Özellikle dün e, Ulusal Enerji Ajansı'ndan gelen bir haber akışı petrol fiyatlarını bu denli yükseltti. Şöyle bir haber akışı geldi. E, uluslararası küresel e, enerji arzı te- e, tehlike altında. Dolayısıyla durumlar çok kötü şeklinde bir gelen haber akışı, tabii bununla birlikte Rusya-Ukrayna ile ilgili gelen haber akışı olumsuz etkiledi. Özellikle Rusya ile ilgili de şöyle bir gelişme var. E, Rusya-Ukrayna savaşında özellikle e, yapı, e, bomba patlamaları, sarsıntılar Rusya'nın e, petrolle ilgili depolarına zarar verdiği yönünde bir takım haberler var. Dolayısıyla bu da petrol akışını, arzını azaltacağı yönünde bir beklenti oluşturdu. Şimdi tabii bunun e, küresel piyasalardaki önemi ne? Şu Sami Bey. Şimdi biz hep şunu biliyoruz. Yani son dönemlerde küresel piyasalara damgasını vuran olay küresel enflasyonun yükseliyor olması. Haliyle petrol fiyatlarının yükselmesi, tarımsal emtia fiyatlarının yükselmesi, şöyle söyleyeyim, buğdayda son on yılın en yüksek seviyesini görmüş durumdayız. Çünkü bu bölge dünyadaki hububatın bir bölü üçünü üretiyor. Dolayısıyla bu şunu gösteriyor. Enflasyonun maliyet tarafında artışlar devam edecek. Şimdi bunu bir tarafa koyuyoruz. Bir tarafa şunu getiriyoruz. Zaten merkez bankalarının iki bin yirmi ikide ne yönde sıkılaşacakları, hangi adımlarla sıkılaşacaklarına ilişkin çok ciddi belirsizlikler vardı. Şimdi o belirsizlik ortaya çıktı. Şöyle söyleyebilirim. Son iki üç günlük sürede küresel piyasada enflasyon fiyatlaması başladı Sami Bey. Çünkü enflasyon çok yükseldiği için enflasyonun yükselmesi bir yandan gelirleri azaltıcı bir etki yaratarak büyümeyi sekteye uğratacak. Bir yandan da bazı ne diyelim e, malların tedariğinde yaşanan sıkıntılar yine büyümeyi sekteye uğratacak. Bir yandan da söz konusu bu jeopolitik riskle ve savaşla birlikte e, dünya genelinde e, ekonomik ne diyelim ticaret ağının zayıflamasıyla birlikte de ekonomilere zarar verecek. Tüm bunlarla beraber yüksek enflasyonla beraber e, ekonomilerin daraldığı, durgunluğun olduğu bir dünyaya gidiyoruz gibi. Bunu nereden anlıyoruz? Fiyatlamalardan anlıyoruz. Hemen hemen bütün on yıllıklarda, özellikle Amerika'da on yıllıklarda çok sert bir geri çekilme görüyoruz. Ama iki e, kısa vadeli faizlerde de daha güçlü bir yükseliş görüyoruz. Yine borsalarda da emtia fiyatları yükseldiği için borsalara da yine sert satış getirdiğini görüyoruz. Bütün bunlar bize şunu gösteriyor. E, küresel piyasalarda stagflasyon geçen haftaya göre çok daha artık gündemde. Tabii bunu şuradan da anlıyoruz. Merkez bankalarının sözlü yönlendirmelerinden de anlıyoruz. E, işte Lagarde'ın yaptığı açıklamalar. Bugün şimdi Powell konuşacak saat on sekizde. Konuşması çok önemli olacak. E, dolayısıyla e, yani şimdi piyasada şöyle söyleyeyim. Mesela Mart'ta geçtiğimiz hafta yüzde otuzlar oranında elli baz puan gelebilir. Bugün itibariyle yüzde sekiz oranına düşmüş durumda. Yani piyasa şunu bekliyor Fed'den. Diyor ki tamam yirmi beş baz puan yapacak. Fakat sonrasında hani o piyasanın altı tane fiyatladığı faiz oranı üçe veya dörde inebilir şeklinde bir iki günlük bir inanış var piyasada. Dolayısıyla da e, bunun sebebi de işte büyüme baskılanmasın, istihdam daha kötü olmasın diye Fed bir miktar enflasyonu görmezden gel- gelmek zorunda şeklinde fiyatlamalar var. Tabii şimdi bugün Powell'ın konuşması bu nedenle çok önemli olacak. Çünkü uzun süredir Powell sahnede yok. Evet, yani bazı Fed üyelerinden açıklamalar geliyordu. Bullard da konuşacak bugün. Yani Bullard'ın yani biz zaten yönünü biliyoruz. Çok güvercin bir açıklama beklemiyorum. E, bu arada E C B'den de en az bir faiz artışı bekleniyordu. O da rafa kalktı şu an itibariyle. Dolayısıyla e, stagflasyon gündemde. E, temel sebebi emtia ve enerji fiyatlarındaki artış. E, ve bununla birlikte hala merkez bankaları ne yapacağı belli değil. O belirsizlikte fiyatlamaları olumsuz etkilemeye devam ediyor Sami Bey.
Peki Rusya'nın özellikle İsviçre bankalarındaki paralarının doldurulması, Rusya'nın yurt dışına döviz çıkışını yasaklaması, e, yani kendi içinde aldığı tedbirler, Rus Merkez Bankası'nın kasasındaki aslında paranın önemli bir kısmının, yarısı, yarıya yakın kısmının da yurt dışında belli yerlerde olması ve bunların da bir bölümünün kullanılamayacak durumda olması. Rusya bundan etkilenmiyor mu? Yani bu, bu olay Rusya ekonomisine de zarar vermiyor mu hocam?
Sami Bey kesinlikle şöyle söyleyeyim, yani Rusya'nın e, yapılan açıklamalara göre altı yüz otuz dokuz milyar dolarlık toplam rezervi var. Bu rezervin dört yüz üç milyar doları yurt dışındaki bankalarda. Bunun yüz otuz dokuz milyar doları altın, on iki milyar doları da kasada nakit olarak görülüyor. Dolayısıyla yani elinde aşağı yukarı yani yüz kırk yüz elli milyar dolarlık bir ne diyelim rezerv var ki bu altını da çok rahat bir şekilde piyasada e, rubleye dönüştüremeyecektir kuvvetle muhtemel. E, dolayısıyla e, ben daha önceki yayınlarda da söyledim. Evet, Rus bankalarının SWIFT'ten çıkarılması e, elbette ki Rusya'yı etkileyecektir ama siz bunu Rusya'nın Merkez Bankası rezervlerini dondurarak aldığınız zaman iş çok daha farklı bir boyuta geçecektir. Şimdi ben Rusya'yı şöyle okuyorum. E, şimdi iki yaptırımın aynı anda gelmesi biraz Rusya'nın elini kolunu bağladı. Dolayısıyla Rusya şöyle düşünüyor bence artık. Diyor ki yani kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. Yani gelebilecek en ağır ekonomik yaptırımları gördüm. Dolayısıyla da e, kafasındaki amacı neyse onu diretecek ve onu alma yönünde e, savaşsa savaş diyecek bence. Hatta son iki gündür biz özellikle bugün mesela Rus Dışişleri Bakanı'ndan Lavrov'dan şöyle bir açıklama geldi. Üçüncü Dünya Savaşı olacaksa nükleer savaş olacak bu diyor. Yani sürekli olarak en büyük kozunu sözlü yönlendirmelerle sürekli piyasaya sür, sür, sürdüğünü görüyoruz. Yani bu şu demek aslında, yani Rusya e, en kötüyü göze alarak yola devam ediyor olacak. Hatta şöyle söyleyeyim, şimdi bugün bir miktar borsalarda e, bir toparlanma var. Bunun temel sebebi bugün ikinci görüşme olacak. Hani oradan bir sonuç bekleniyor ama bence oradan bir sonuç çıkmayacak. Bu noktada hani en iyi ihtimalle bile dört hafta sürebileceği yönünde müzakerelerin. Çünkü hem Rusya'nın özellikle isteklerinin çok ne diyelim e, rasyonel dışı olduğu söyleniyor. Bu noktada özellikle Kırım konusunda Ukrayna'nın da çok e, istekli olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla kolay kolay müzakerelerle de çözülebilecekmiş gibi görünmüyor. Tabii umudumuz ve beklentimiz o yönde. İnşallah en azından şu sıca- e, savaş hali biter. E, müzakerelerle daha yola devam edilir ama şurası çok net. E, bu risk fiyatlaması masada, velev ki masadan kalktığını varsayalım. E, küresel enflasyon bir şok yedi Sami Bey ve bu şokun etkileri devam edecek. Yani zirveler ötelendi. Hem bizim ülkemizde enflasyon zirvesi hem diğer ülkelerde hem e, ne diyelim niceliksel olarak yukarı çıktı hem de daha birkaç ay daha öne doğru geldi. Haliyle bu her halükarda yüzde yüz masadan kalksa da bu dünya ekonomisini etkileyecek olumsuz bir gelişme ki daha nasıl ilerleyeceğini de hiç bilmiyoruz e, Sami Bey.
Peki son iki dakikada da bir de altın e, yorumu alsak hocam sizden. Onstaki yükseliş devam eder mi? iki bin doların üzerine çıkar mı?
E, hı hı.
Daha ne olur? Nereye kadar gider? Nereden döner?
Tabii tabii Sami Bey, şöyle söyleyelim, yani jeopolitik riskler masada yokken hani F E D, e, evet faiz artırımı altını baskılıyordu, enflasyon endişeleri altına güç veriyordu. Henüz daha jeopolitik riskler yokken Fed'in politika hatası yaptığı, enflasyonu kontrol etmede gecikeceği beklentisi altına bir miktar güç vermişti ve bin sekiz yüz üzerinde tutunmuştu. Sonrasında jeopolitik risk fiyatlaması ile birlikte Şubat ayından itibaren biz bin dokuz yüz üzerinde tutunan bir altın gördük. Hatta yirmi dört Şubat'ta bin dokuz yüz yetmiş altıyı test etti altın. Fakat Cuma günü bin sekiz yüz seksenlere geri geldi. Şimdi bu çok sürpriz oldu piyasa için. Herkes dedi ki ya işte Rusya Ukrayna'yı işgal etmiş. Tam da güvenli liman ihtiyacının olduğu dönem nasıl oluyor da altında bir günde böylesine sert düşüş oluyor. Orada temel sebep şuydu aslında, yani sert düşüşteki kar satışları çok yoğundu altında Sami Bey. Dolayısıyla en temel neden bu. İkinci temel neden şu. Şimdi Rusya e, bir takım, yani Cuma günü olan olay değil ama sonrasında altında işte biraz daha gerilemenin olmasının temel sebebi Rusya elindeki altınların bir kısmını piyasaya da arz etmeye başladı nakde dönüştürmek için. Bunun da belli bir miktar etkisi var. Şimdi şöyle söyleyeyim, benim beklentim şu. Jeopolitik riskler masada olduğu sürece biz altında yükseliş göreceğiz. Fakat o altınca vurucu yükseliş için bin dokuz yüz yetmiş altı üstü haftalık kapanışlara ihtiyaç var. E, dolayısıyla altında şöyle bir belirsizlik var. Şimdi merkez bankalarının ne yapacağı çok bilinmiyor. Şimdi orası biraz netleştikçe, örneğin şu netleştikçe biz sözlü yönlendirmelerle ve kararlarla şunu görürsek, hani biz bir miktar daha bu jeopolitik riskleri göze alarak bir miktar daha ölçülü gideceğiz şeklinde sözlü yönlendirmelerle birlikte altında o istediğimiz çıkışı göreceğiz. Çünkü bu ne demek olacak? Merkez bankalarının daha az şahin davranması demek, negatif reel faiz ortamının biraz sürmesi demek. E, bir taraftan evet, bir taraftan jeopolitik risk var.
Altının da yükselmesi demek.
Bir taraftan merkez bankaları daha az agresif davranacak. Yani negatif reel faiz devam edecek. Altın yükselişine devam edebilir. Dolayısıyla ben altında bin dokuz yüz altına düşmediği sürece altında geri çekilmelerin sınırlı olacağını düşünüyorum. Bu noktada bir yatırım tavsiyesi değil ama geri çekilmeleri alım fırsatı olarak kullanılabileceğini düşünüyorum. bin dokuz yüz on sekiz üstü kaldığı sürece yön pozitif. bin dokuz yüz yetmiş altı üstünde eğer kapanış gelirse bu e, orta vadede iki bin elli hedefine bizi götürecektir. Yani her halükarda jeopolitik risk bugün masadan kalksa da e, öyle veya böyle merkez bankalarının e, bir iki hafta öncesine göre daha az şahin davranacağı beklentisi nedeniyle, Fed'in politika hatası yaptığı nedeniyle altında ben e, bu yıl güçlü bir görünüm bekliyorum Sami Bey.
Çok teşekkür ediyorum. Doçent Doktor Filiz Eryılmaz, verdiğiniz bilgiler hakikaten çok kıymetli. E, F E D Başkanı'nın açıklamasından sonra biz yeni bir programda bir de bunu yorumlarız. Ağzınıza sağlık. Hocam iyi dersler diliyoruz. Öğrenci arkadaşlara da selam olsun buradan.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Size de iyi yayınlar. Görüşmek üzere Sami Bey.
Teşekkürler. Sağ olun.